Merhaba canlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizinle beraber Adana Seyhan'da sokak lezzetlerini çekeceğim. Bir tane şalgam çekeceğim. Babadan kızlarına geçmiş. Bir tane de kebapçı ustası çekeceğim, kırk altı yıllık. Buyurun hep beraber çekelim. Canlarım, büyük postanenin önü. Tadım kebap ve döner salonu. Kolay gelsin, hayırlı işler ustam.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Allah razı olsun, sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
İyi akşamlar istiyorum.
Abi sipariş herhalde.
Evet.
Patlıcan kebabı mı abi elinizdeki?
Evet, patlıcan kebabı.
Abi porsiyonunu mu hazırlıyorsun? Dürüm mü hazırlayacaksın?
Porsiyonlu bunlar.
Porsiyon ne kadar abi şimdi?
Kebap çeşitlerimiz yüz kırk lira.
Kebap çeşitleri yüz kırk T L.
yüz kırk.
Patlıcan kebabı abi yüz elli T L.
yüz elli.
Abi tablacı salatası mı yapıyor?
Her şey var bizde.
İkili diyor çok. İkide pert oldu diyor. Evet. Bunu sıkıyor. He? Bu bir şey getirmiş abi. Bu bir şey getirmiş. Öyle diyor abi. Yok abi ya, ne bozuluyor. Tahtayı bilmiyor abi. Yok abi ya.
Soğan salatası mı abi?
Evet, soğan salatası ablam.
Bana sadece bir salata vereceksin ha.
Duble işte. Salata sade salata.
Yok yok.
Sadece salata mı?
Salata. He.
Sadece salata.
Burak ne abi ya?
Çaycı Ali'ye seçti.
Alayım abi.
Parçanı reşti.
İyi tamam abi. Ha yüklendi ben. Değil mi? Yok. Aynen.
Zeytinyağı katıyor.
Zeytinyağı. Sadece zeytinyağı mı kattın?
Evet.
Müşterinin isteğine göre.
Aynen abi. Cacık ister mi?
İki tane duble salata abi. İki tane bunlar.
İki tane salata.
He abi bunlar.
Abi tavuğun neresini kullandın?
Bu karışık. But ağırlıklı karışık tavuk.
O daha gelmez. İsmail yok daha gelmez. Hayır Mustafa yönetiyor.
Dürüm salatası bu, dürüm için. Dürüm için.
Canlarım dürüm salatası. Dürümün içine katacak abi.
Dürüm içine katıyoruz. Evet.
Dürüm hazırlayacak mısın abi şimdi?
Şu an siparişimiz yok.
Ha tamam. Tavuğun but kısmı canlarım. Abi patlıcanın içindeki kıyma
Bildiğimiz kebap kıyması. Bağır şeysiz, acıksız.
dana mı kuzu mu abi?
Kuzu.
Kuzu.
Dana olmaz bu.
Ha.
Dana döner etinde olur.
Ver abi.
Abi servis halinde mi göndereceksin?
Evet.
Evet canlarım, tavuk servis.
Salatalar falan.
Yanına ne kattın abi?
Salata.
Dört, dört çeşit salata var
Sade tablacı salatası mı?
Dört çeşit salata katıyoruz.
bunun.
Ezme, normal salata, soğan salata, yeşillik, cacık.
Bakabilir miyim abi salatalarına?
Bunlar eksik şu an. Sade bunları istiyor. Soğandan cacık istiyor.
Ha, soğanla cacık istiyor.
Kendisi böyle istiyor.
Ha, müşterinin ne isteğine göre bağlı o zaman.
İsteğine. Yoksa dört çeşit veriyor.
Anladım. Dayı kaç yıldır bu işi yapıyorsun?
yetmiş yediden beri.
yetmiş yediden bu yana. kırk altı yıldır. Maşallah.
Deniz Oteli. Buyurun buyurun. Buyurun buyurun. Öyle ikisi o et dürme sardı mı?
Canlar gelmek isterseniz abimiz Büyük Postanenin ön tarafında yirmi dört saat açıkmış.
Bu da ciğer dürümümüz. Kimyon geldi, kimyon.
Ciğer dürüm abi değil mi?
Ciğer dürümü evet.
Böyle yüz kırk T L şimdi değil mi abi?
Bunlar dürümlük olduğu için yüz on lira.
Evet. Ha, dürüm yüz on T L, servis yüz kırk T L.
Evet. Servis yüz.
Tablacı salatası kattı abimiz içine. Abi hayırlı işlerin olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Allah'ım kolaylık versin.
Sağ olun.
Allah'ım emeğini boşa çıkarmasın. Hadi görüşmek üzere abim, kolay gelsin.
Cümlemizin inşallah. Ey, eyvallah, sağ olun. Sağ olun. Aleykümselam.
Acısız.
Evet, evet, iki tane.
Tane ister misiniz?
Bir tane koy ya.
Birer tane katıyorum. Adana'nın meşhur içeceği şalgam, acılı şalgam. Gribin en iyi ilacı, enerji verir, cildi güzelleştirir. İçelim, güzelleşelim, afiyet olsun. Buyurun. Oturmak için yerler var, oturmak isterseniz.
Kolay gelsin abla.
Sağ ol canım, gel. Yaklaş.
Nasılsın?
İyiyim canım, sen?
Ben de iyiyim. Nasıl gidiyor?
Vallahi şalgam satıyorum. Buyurun. Gördüğün gibi taneli taneli, böyle misler gibi. Bak canım, bak bak bak, şalgamın güzelliğine bak. Orijinal el yapımı. Ya hiçbir yerde bulamazsın böyle bir şalgamı. İçen sağlık buluyor, enerji buluyor. Gençleşiyor, güzelleşiyor. Hoş geldiniz gençler.
<laughs>
Tane var mı teyzeciğim?
Olsun, olsun tane de olsun.
Acı olsun mu gülüm?
Yok, acı olmasın.
Tamam canım. Bak böyle havuçtan yapılan gayet sağlıklı bir içecek şalgam. Ee, özellikle de acılı içildiği zaman grip aylarında acılı, bol acılı şalgam gripin en iyi ilacı yani. Mümkün olduğu kadar kış aylarında turşugiller ve acılı şalgamdan vazgeçmeyin lütfen.
Abla kaç yıldır bu işi yapıyorsun?
Çok, elli, elli sene yaklaştı. Rahmetli babamla birlikte tabii.
Maşallah. Babadan kalma o zaman.
Aynen. Ailece bu işi yapıyoruz.
Maşallah. Kendiniz üretiyorsunuz.
Tabii tabii kendimiz yapar, kendimiz satarız. Ee, kesinlikle dışarıdan almam. Şalgamı biliyorum yani, bu iş benim işim.
Ben de biliyorum seni çünkü yıllardır Adana'da doğup büyüdüğüm için.
Evet, çok uzun, çok uzun yıllardır.
Aynı yerdesin ama devamlı. Hiç değiştirmedin.
Aynen, çok uzun, çok uzun yıllardır bu işi yapıyorum.
Aynen. Aynı yerdesin. Bir onu da biliyorum.
Seviyorum, para kazanıyorum. Ha, işimdeyim. Allah e, herkese nasip etsin olmayı.
Mayalamasını, her şeyini sen mi? İşçi çalıştırıyorsun mu abla?
Her şey birebir. Ya tabii bayanlarım var mesela, on gün on iki güne bir gelen havucu temizleyen hanımlarımız var. Onlar geliyor, havuçları temizliyor, yıkılıyorlar, bize bana teslim ediyorlar. Geri kalan işler, geri kalan işleri de ben kendim yapıyorum.
Kaç gün mayalandırıyorsun ablam?
Ortalama e, bu havada sıcak aylarda bir on günü falan buluyor.
Kışın?
Kışın da bir ay. Bir ay demlenme süresi vardı tabii.
Bir ay. Abla günlük e, mesela kaç ton satıyorsun? Ya da kilo kilo satıyorsun?
Öyle bir şey. Öyle bir şey hiç saymadım şimdiye kadar.
Hiç.
Ha, ezbere çalıştım. Zaten benim yani fark eden bir şey yok ben. Sattıkça şalgam yaparım. Sattıkça şalgam yaparım. Hani kimseye verecek hesap olmayınca kendi kendime çalışıyorum işte.
Ha, anladım. Tek sana ait olunca kardeşler olarak. Bir tane bayan ablan daha vardı yanında.
Aynen, aynen öyle. Kız kardeşlerim, ailece çalışıyoruz.
He. Evet, onlar yok bugün.
Aynen.
İşi çıktı herhalde.
Onlar çocukları var ya, öyle bir şey işte, aynen.
Ha, aynen anladım.
Öyle. Aynen canım.
Abla beş litrelik ne kadar?
Canım üç kilosu altmış, beş kilosu seksen beş. Bardağı da şu şekilde sekiz T L.
He, anladım.
Evet. Ee, Türkiye'nin her yerine kargo gönderiyorum. Ee, Instagram hesabım var, Çakmak Caddesi Şalgamcısı diye. Orada e, cep telefonum var. Arayıp kargo siparişlerinizi yapabilirsiniz.
Ha, sen dışarıya da gönderiyorsun.
Instagram Türkiye'nin her yerine. Instagram hesabımız Çakmak Caddesi Şalgamcısı olarak yer alıyor.
Maşallah.
Oradan da telefonum da var. Oradan arayıp kargo siparişlerinizi yapabilirsiniz.
Aa, çok iyi.
Aynen.
Anladım.
Evet. Merhaba.
Tane bir şalgam alalım.
Acı var mı?
Hadi abi.
sekiz lira.
Ha.
Bardağı sekiz lira. Bu şekilde sekiz lira. Evet. Beklerim herkesi. Allah'a emanet olun. Hepinizi öpüyorum. Sevgiler. Hoşça kalın.
Teşekkür ederim. Allah'ım hayırlı işler versin ablam.
Cümlemize, cümlemize.
Allah'ım emeğini boşa çıkarmasın.
Amin cümlemize. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Sağ olun.
<laughs> Evet canlarım, bugünlük de bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşürüz.